Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir inceleme videomuz var. Bu sefer elimizde Bosch'un ısı kaçağı dedektörü, aynı zamanda e, bir odanın nem durumunu ve su kaçağını da tespit edebildiğini muhtemelen sıcaklık ve soğuklukla e, iddia ediyor. Üzerinde L E D göstergeleri var. E, nemlilik arttığı zaman orası muhtemelen daha soğuk olacak ve dolayısıyla onu da e, tespit edebildiğini söyleyen bir cihaz. Daha önce buna benzer Amerikan malı Black and Decker'ın basit bir cihazını kullanıyordum. Evdeki bütün ısı kaçaklarını bulup tespit edebilmiştim. Daha iyisini onu dolap üzerinden sattım ve daha iyisini olduğunu düşündüğüm Bosch markasının ürününü aldım. Biraz daha dijital bir cihaz bu. Gelin birlikte açalım, içerisinde ne var görelim. Ee, daha sonra da e, biraz cihazı çalıştırmaya çalışalım eğer fırsat olursa. Şurada daha önce açılmamış bir cihaz. Şuradan penamızla yırtmaya çalışıyoruz. Yırtamıyoruz. Şu ucuyla deneyelim. Evet, Bosch çok sağlam bir Bosch etiketi yapıştırmış. Olmayınca olmuyor. Biz de böyle açıyoruz. Hafif yırtıldı. Çok önemli değil. Ve kutu açıldı. Kutunun içinden şöyle çıkıyor. Bir tane güzel bir kılıfı var. Pilleri de koymuşlar. O da güzel. Kılıfın içinde şöyle kabza gibi gibi duruyor. Burada da ön tarafı var. Cırtlatıyoruz ve cihaz geldi. Bu lazerler gözle bakmak yani direkt olarak bakılmaması gerekiyor. Üzerinde de uyarıları var zaten. Model dediğim gibi tekrar söylüyorum, P T D bir modeli. İçerisinde başka kutunun ne var diye bakalım. Pili çıkaralım bu arada. Kullanım kılavuzu işte bir Türkçe zannedersem. Küçük olan bu İngilizce, nasıl kullanılacağına dair. Genelde referans değer üzerinden çalışıyor bu tarz cihazlar. Yani evin içinde sıcak gördüğünüz duvardan ilk önce ilk değeri alıyorsunuz. Yani Black and Decker öyleydi. Bu da öyle midir? Bir cihazı çalıştırıp dilerseniz bakalım. Pil haznesi şurada. Bu tarz cihazların videoları internette yok. Yani kısa hızlı videolar yapmaya çalışıyorum. Belki kutu içeriğini merak eden olur. Belki de işte nasıl çalıştığını, ne işe yaradığını ya da öylesine seyreden birileri de oluyor bazen. Seyredip aa bu cihaz benim işime yarar deyip alan olduğunu söyleyen de var açıkçası. Dolayısıyla kısa videolar çekiyorum. Beğenip takip ederseniz. Bazı kullanmadığım cihazları da dolap üzerinden satmaya çalışıyorum. Ee, bayağı da satıyorum açıkçası.
Dolayısıyla takip edebilirsiniz. Şu anda cihazın pilini taktık. Güzel bir pil haznesi yapmışlar ama kapağı kırılabilir mi bilmiyorum. Cihazı elimize aldığımızdan açtıktan sonraki çıkan ekran bu şekilde. Ekranda üç farklı mod var. Birinci mod direkt yüzey sıcaklığı için. Direkt burada sıktığınız zaman göstereyim. Sıcaklığı veriyor. Diğer modda bu bir e, süreklilik esas, yani tekil ölçüm değil de sürekli ölçüm yapıyor. E, böylece ısı köprülerini bulduğunu iddia ediyor. Yani ısı köprüsü ne demek? Yani katalog diliyle konuşmayalım. İlk ölçtüğünüz duvar yirmi iki derece. Birden cam kenarına gittiniz, yirmi iki yirmi bir oldu. Çok önemli değil. Ama camın bir köşesinde yirmi bir on yedi olduğu zaman referans değer çok düştüğü için bu üstteki, basalım yine, yeşil, kırmızı ya da sarıya dönüyor ve sizi uyarıyor. Dolayısıyla orada bir kaçak olduğunu bulabiliyorsunuz. Asıl avantajı bu. Diğer modda ise e, bu da nem, küf e, şeyi. Su kaçağı varsa küf olacağını iddia ediyor. Yine ısı değişiminden aslında bunu anlıyor. Yine burada renkler var. Kırmızı, sarı, yeşil diye. Bir orada da basalım. Kırmızı, sarı, yeşil. Üstte işte yüzde elli dokuz, işte sıcaklık şu, nem on dört nokta üç, bir referans değer üzerinden değerler veriyor. Yani çok da önemli değil. yirmi iki nokta altı, yirmi iki nokta altı aynı. Burada bu renk değişimlerine bakacaksınız. Çıkan değerlerin sizin için e, çok önemi olacağını sanmıyorum. Belli bir süre sonra belki değerden de direkt burada küf başlamış diyebilirsiniz. E, altta da bir seçim var. Bu yansıma değeri. E, bu en e, az emisyona sahip olan, yani lazer ışınlarının en az olduğu e, seçenek en alttaki. Buradan değişerek bulunuyor. Bu mesela işte ne bileyim porselen gibi yüzeylerde çok yansıyan kullanabilirsiniz. Bu arada bir metreden az yapmamanız lazım. Yani bir metre civarında ölçümün yapılması gerekiyor. sıfır nokta beş metre ile bir metre arası ideal şeklinde bilgi var. Yani çok uzaktan yaparsanız ısı değeri düşecektir. O doğru değeri alamazsınız. Ee, en yüksek olan da yüksek emisyon. Yüksek emisyon dediği de normal bizim evde betonda kullanacağımız, tuğlada, işte kumlu taş, mermer vesaire kullanabileceğimiz, en çok bu modda kullanacağımız fayans, cam, alüminyum bu tarz yüzeylerde kullanılıyor. Ortadaki modsa orta emisyon değerine sahip parke, işte duvar kağıdı, metal ve seramikte, deride belki kullanabiliyorsunuz. Yani bu lazerin şiddetini ayarlayan bir ayar. En yüksekte tutabilirsiniz muhtemelen. Diğer yerlerde de porselende çok yansıyacağı için doğru ölçemeyebilir. Biraz daha düşük emisyonlu, çok yansıyan yüzeyler için bir mod yapmış. Ee, burada da zaten işaretleri var. Çok yansıyor, işte orta yansıyor, hiç yansımıyor.
Dolayısıyla daha doğru düzgün ölçüm yapmak için bir çeşit elle kalibrasyon diyebiliriz. Bizim küf muhtemelen evde kullanacağımız mod ve de aynı zamanda sürekli ölçüm. Sürekli ölçümde de ısı köprülerinin bağlantılarına bakarak evdeki gedikleri kapatabilirsiniz. Önceki kullandığım cihazda aynı mantıkta çalışıyor. Black and Decker'ın bir cihazını kullanıyordum. O sadece ışık rengini değiştiriyordu ve açıldığı yerden referans alıyordu. Ee, bu da işte ona benzer bir şey yapıyor ama daha iyi bir ekran, daha yüksek teknolojiyle. Ben açıkçası beğendim. İş görür. Şuradan da biraz ölçüm yapalım. Şu moddayız değil mi? Hani belki sarı falan yakabiliriz diyeceğim ama artık hmm, sarı yakalamak zor. Bunu soğuk ve rüzgarlı kış günlerinde denerseniz tavsiye olarak daha iyi sonuçlar elde edeceğinizden eminim. Çünkü ben daha önce dediğim gibi farklı bir cihazı kullandım. P D bir de bu şekilde, P T D bir de bu şekilde bir cihazdı. Ön tarafı da bu şekilde. Kesinlikle lazer pointer'ına bakmayın. Ee, üzerinde de uyarılar var. Class iki lazer point bir miliwatttan düşük yazıyor ama çoklu lazer yolluyor. Yani iyi sonuçlar olacağını düşünmüyorum. Ee, bu cihazlarla diğer termometrelerden farklı olarak daha akıllı bir chipsetiyle donatılmış olduğu için e, size burada görsel olarak yeşil, kırmızı, sarı ışıklar veriyor. Yoksa bir bunu farklı bir lazer termometreyle de, standart bir lazer termometreyle de yaparsınız. Ama o zaman on noktaya birden veya daha fazlası bilmiyorum, E, lazer yollayamazsınız. İşte onun ortalamasını alıyor. Buraya rengi değiştiriyor. Burada işte tarihçe gibi gösteriyor. E, işinizi daha çok kolaylaştırıyor. Eğer böyle bir cihaza ihtiyacınız varsa çok da rakibi yok. Düşünmeden alabilirsiniz. Ben açıkçası cihazı beğendim. Aynı zamanda deri kılıfı da son derece güzel. Yani söyleyebilecek kötü bir şey yok cihazla ilgili. Biraz tereddütüm vardı eski kullandığım Black and Decker'dan iyi olup olmayacağı konusunda ama yani kesinlikle kötü değil. Bu incelemenin sonuna geldik. Genelde kenarda köşede kalmış alınmayan cihazları alıp incelemeye çalışıyorum. Bu ve buna benzer videolar kanalımda çok var. Satın e, kullanmadıklarımı, gereksiz aldığım düştüklerimi dolap üzerinden uygun fiyatla ikinci el satıyorum. E, linkini aşağı bırakırım. Eğer bu video alıp almamakta size karar verdiyse lütfen beğenip e, yorum yazarsanız sevinirim. Bir başka incelemede umarım görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Halen kanalıma abone olmadıysanız şimdi abone olmanın tam zamanı.